Türkiye dünyada olduğu gibi bir virüsle baş başa kaldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu süreci çok başarılı bir şekilde yürütmüştür. Komşu ülkelerimize baktığımızda gerçekten Türkiye'nin burada yapmış olduğu sağlık yatırımlarının, Türkiye'nin burada ortaya koymuş olduğu başarının hakkını teslim etmek lazım. Biz il olarak da Hatay olarak da ciddi bir süreç geçirdik. Bu süreci sağlık personeliyle, İçişleri personeliyle, diğer bakanlıklarımızın temsilcileriyle, personelleriyle biz de başarılı bir şekilde yürüttük. Bugün itibariyle Hatay'da bugüne kadar çıkan pozitif vaka sayısı 320'dir. Bu 320 vaka sayısı Hatay'ın nüfusuna bakıldığında, nüfus kriterine göre sıralandığında tahminimi söylüyorum herhalde en başarılı illerin içerisinde yer alır. Bugün itibariyle bu rakamın içerisinde sadece Hatay değil, bu rakamın içerisinde İdlib, 4 milyon nüfuslu İdlib, yine 1 milyona yakın nüfuslu Afrin'in vakalarını da burada söylemek istiyorum. Afrin'de ve İdlib'de bugüne kadar sivil vatandaşların hiçbir tanesinde pozitif vakaya rastlamadık. Ancak Türkiye'den oraya görev yapmaya giden personellerimiz, polislerimiz, askerlerimiz vasıtasıyla ki bunlar da korunaklı alanlarda, mekanlarda kalıyorlar. Bunlarda çıkan pozitif vakalar var. Bu vakalarla birlikte Afrin ve İdlib'de bu 320 vakanın 150 tanesi orada çıktı. 120 tanesi Afrin'deki polislerimizde çıktı. 20 tanesi İdlib'deki hava tümeninde, taburunda çıktı. Bunlarla birlikte ilaveten sayın vekillerimiz çok uğraştılar. Yine bu hafta içerisinde Sayın Dışişleri Bakanımızı ziyaret ettiler. Sayın Hüseyin Yayman Vekilimiz, Hüseyin Şanverdi Vekilimiz, Serkan Bey birlikte gittiler. Bizim yurt dışında Arabistan'daki yaşayan Hataylı hemşerilerimizi buraya getirme gayret çabası var. En son geçen hafta içerisinde gelen 517 kişilik bu Suudi Arabistan gelen heyetin içerisinden 27 kişi de pozitif vaka çıktı. Biz vakaları tam sıfırladık derken bu yurt dışından gelenlerle birlikte bugün itibariyle 20 tane pozitif vakamız var. Bunu şunun için ifade etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti son yıllarda çok büyük bir şekilde sağlık hizmetlerine yatırım yaptı. Bu yatırımla birlikte personelin gayretiyle birlikte, sağlık personelinin gayreti birlikte, alınan tedbirlerin birlikte çok az hasarla atlattık. Ben bu virüs salgında vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bir an önce bu virüsün temizlenip ülkemizin, ilimizin buradan kurtulmasını temenni ediyorum. Rabbim nice hayırlı güzel günler nasip etsin diyorum.